Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Arapça severler, yetmiş dokuzuncu Arapça metin okuma dersimizde yine beraberiz. Hemen başlayalım. İlk sözümüz ile başlayalım. La yetehakkaku en-necahu ebeden bihacmi ru'usina, lakin yetehakkaku daimen bi cevdeti efkarina. Harika bir söz. La yetehakkaku necahu. Başarı gerçekleşmez. Başarı tahakkuk etmez. Ebeden asla. Bi hacmi ru'usina. Kafalarımızın büyüklüğü oranında. Yani başarı kafalarımızın gerçekten fiziksel olarak hacmine bağlı değildir. Yani kafası haşa büyük olanlar, hacim bakımından kafası kocaman olanların başarısı da kocaman olacak diye bir şey yoktur. Lakin fakat yetehakkagu gerçekleşir, tahakkuk eder daimen sürekli, yani başarı sürekli gerçekleşir, tahakkuk eder. Bi cevdeti efkarina, fikirlerimizin kalitesiyle, fikirlerimiz sayesinde başarırız. Yani o kafalarımızın içindeki fikirlerimiz ve o fikirlerin de kaliteli olanları sayesinde başarıya kavuşuruz, ulaşırız. Yoksa kafamızın büyüklüğü başarımızın büyüklüğünü getirmez. Evet, güzel bir söz. İkinci sözümüze bakalım kıymetli Arapça severler. Bu söz Urve bin Zübeyir'e ait bir söz. Tavsiye ve nasihat babından. Bakalım ne demiş Urve bin Zübeyir. Allim men yechelu. Allim öğret. Öğretmen ol ve öğret. Men o kimseye ki yechelu bilmiyor. Bilmeyene sen öğretmen ol ve öğret. Bildiklerini öğret. Ve teallem mimmen ya'lemu. Ve teallem talebe ol ve öğren. Mimmen o kimseden ki ya'lemu biliyor. Yani bilen kimseden, gerçek manada alim olandan, bilen kimseden de talebe olup onun rahleyi tedrisine varıp ondan bir şeyler öğren. Fe inneke kuşkusuz sen böyle yaptığında, yani izâ faalte zâlike böyle yaptığında, bunu gerçekleştirdiğinde Ne olur? Alimte, bilmiş olursun. Ma cehilte, bilmediğini bilmiş olursun. Ve hafizta, ve hafizte, biraz daha yumuşak okuyalım. Ve hafizte, korumuş olursun. Ma alimte, bildiğini de muhafaza etmiş olursun. Çünkü Hazreti Ali'nin dediği gibi para ile ilmin mukayesesini yapmış olduğu bir sözünde ne diyordu? Hazreti Ali kerremallahu veçhe, para harcandıkça tükenir, mal harcandıkça tükenir ama ilim harcadıkça çoğalır, artar diyor. Burada da ona işaret etmiş Urve bin Zübeyir. Evet, güzel bir söz. Evet, fenerlerin altında, iki fenerin altında iki satır söz. Bakalım burada bize nasıl bir mesaj verilmiş değerli Arapça severler, kıymetli Arapça severler. Kullu şeyin mümkinun yekfi en yekûne ledeyke emelun fi dâhilike. Evet, güzel bir söz, manidar, anlamlı, veciz bir söz. Mana itibariyle kullu şeyin mümkinun, her şey mümkündür. Yekfi en yekûne ledeyke emelun fi dâhilike, yeter ki içinde, dahilinde, içinde buna dair bir umut olsun. Yani küllü şeyin mümkinun, her şey mümkündür. Yekfi, yeterlidir. En yekûne olması ledeyke, senin nezdinde, emelün bir umut, fi dâhilike, içinde. Evet, her şey mümkündür ama bu neye bağlanmış? Bu mümkün olan, gerçekleşmesi mümkün olan hedefin bir an önce gerçekleşmesi için sizin bu hedefe inanmanız lazım. Bu gayeye, bu hedefe dair içinizde, yani o hedefe kavuşacağınıza dair bir umut olması lazım. Eğer ümidiniz varsa ki onun da gereğini yaparsınız, çalışırsınız. O hedefe, o amaca ulaşmak için bu dünyevi olabilir, uhrevi olabilir veya e, dünyevi ve uhrevi içerisinde yer alan öteki alt başlıklar halinde bazı hedefler olabilir. Bunlardan birine kavuşmak mümkündür. Yeter ki içimizde buna dair bir umut olsun. Güzel bir söz. Bir diğer söz kıymetli kardeşler. El hayatu la tu'ti durusen meccaniyeten li ahadin. Fehine aqulu allemetni'l hayatu teekkedu enneni defa'tu semene. Güzel bir söz. El hayatu la tu'ti durusen meccaniyeten li ahadin. El hayatu hayat la tu'ti vermez, durusen bir takım dersler vermez, meccaniyeten beleş bedava dersler vermez li ahadin hiçbir kimseye. Hayat hiçbir kimseye karşılıksız beleş meccani dersler vermez. Fehine ekulu ben dediğim vakit allemetnil hayatu hayat bana öğretti, bazı şeyleri öğretti dediğim vakit teekkedu emin olunuz ki enneni şüphesiz ben defa'tu semene ücreti ödemişim demektir. Yani de, defa'tu es-semene parayı, ücreti, karşılığını ödemişim demektir. El hayatu la tu'ti durusen meccaniyeten li ahadin. Hayat hiç kimseye beleş olarak kesinlikle bir takım dersler vermez. Bedava ders vermez. Fehine ekulu ben dediğim zaman allemetnil hayatu hayat bana öğretti dediğim zaman teekkedu siz emin olun ki enneni kuşkusuz ben defa'tu ödedim es-semene parayı, yani bunun karşılığını. Hayatın bana öğretmiş olduğu dersin karşılığını ben fazlasıyla hayata ödemişimdir. Yani ona zaman harcamışımdır. O uğurda e, alın teri ve akıl teri dökmüşümdür. O uğurda çile çekmişimdir, ızdırap çekmişimdir. Birçok zorluklara, sıkıntılara, meşakkatlere katlanmışımdır. Yani hayat bana bazı dersleri öğretmişse bu beleş olmamıştır. Bunun ücretini mutlaka ödemişimdir. Evet, güzel bir söz. Bakalım, yaprakları dökülmüş, sonbahar ve kışa doğru giderken bir ağaç ve o ağacın altında iki adam, iki kişi görüyoruz. Belki birisi iyiyi, birisi kötüyü temsil ediyor, bilmiyorum. Küllü şeyin fi hayatina lehu hikmetun. Felevla vücudu seyyiine ma arafna kıymeter rai'ine. Evet, güzel bir söz. Kullu şeyin fi hayatina, bizim hayatımızda yer alan her bir şey lehu, onun için vardır, hikmetün, bir hikmet söz konusudur. Hayatımızda yer alan her bir şeyin bir hikmeti vardır. Felevla vücudi seyyiine, yani felevla vücudus seyyiine, kötülerin varlığı olmamış olsaydı, Ma arafna, biz bilmezdik, tanımazdık. Kıymeter rai'ine, iyilerin kıymetini, değerini bilmezdik. Biz iyilerin değerini, kıymetini nasıl biliriz? Onun zıttı olan kötülerin varlığıyla. Değil mi? Kötüler olmasaydı iyi kimselerin, harika kimselerin kıymetini ve değerini bilmezdik. Çok güzel bir söz. Çünkü bu hayatta her şey zıttıyla kaimdir. Cenab-ı Hak hariç her şey zıttıyla kaimdir. Cenab-ı Hak zaten her şeyi çift yarattığını Kerim kitabımızda bizlere bildiriyor değerli Arapça severler. Evet, bir sözümüz daha var. <clears throat> Belki iki sözümüz daha. Kanaatun sümme ibtisametun la tahtacul hayatu eksera min zalike. Kısa veciz bir söz. İki şeyi söylüyor. Birisi kanaat, diğeri ibtisamet yani gülümseme. Kanaatun kanaat, yetinme yani eldekiyle yetinme. Sümme ibtisametun. Sonrasında da bir tebessüm. La tahtacul hayatu. Hayat muhtaç olmaz. Eksera min zalike, bundan daha fazlasını istemez. Yani hayatta iki şeyi başarmış olsak, gerçekleştirmiş olsak bu ikisi yeterlidir. Bundan daha fazlasına hacet yoktur, gerek yoktur. Birisi bunlardan kanaattır. Elimizdeki, avucumuzdaki Cenab-ı Hakk'ın bizi donattığı nimetlerle yetinmek, onlardan razı olmaktır. Çünkü aza kanaat etmeyen çoğa ulaşamaz. Kanaat bir hazinedir, bir zenginliktir, en büyük definedir, zenginliktir. Hatta bir Arap atasözünde, şimdi hatırladım, İş kani'an tekun meliken. Kanaatkar yaşa, kanaat ederek yaşa ki sonunda kral olasın, sonunda krallık mertebesine yükselesin diye bir Arap atasözü. İş kani'an tekün meliken. Evet. Kanaatun sümme ibtisametun. Kanaat sonrasında da e, tebessüm. Değil mi? Zaten hadiste de vardır bu. Şayet sadaka olarak fakir fukaraya eğer maddi bir imkan sağlayamıyorsanız onların yani yüzüne, din kardeşlerinizin yüzüne tebessüm etmeniz de bir sadaka sayılır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki bir faydası var ki sadakanın nasıl maddi bir getirisi, faydası varsa tebessümün de manevi bir e, faydası vardır. E, müminin kalbine, ruhuna, zihnine iyi gelen manevi bir faydası olmalı ki Cenab-ı Peygamber aleyhisselam buna teşvik etmiş. Evet.
<clears throat> Kırmızıyla, iri punto kırmızıyla başlayan bir yazı. Bu son sözümüz inşallah. La teteallak bi şeyin. Bu hayatta diyor, tabi hayat parantez beyne kavseyni düşünelim. Parantez içinde. Bu hayatta hiçbir şeye bağlanma. La teteallak bi şeyin. Tabi burada bunu her zaman e, Cenab-ı Hakk'ın dışında peygamber sevgisi, Cenab-ı Hak sevgisi, İslam, iman, Kur'an, maneviyat, bunların dışında yani dünyevi olan bir şeye bağlama şeklinde biz bu sözü algılayalım, anlayalım. La teteallak bir şeyin, hiçbir şeye bağlanma. Fekulluna zahibune, hepimiz gideceğiz diyor. Gidenlerdeniz diyor. Feküllüna zahibun, hepimiz gidenlerdeniz, gideceğiz. Ve in ahbebte, şayet sever isen, fe ahibbe bisamtin, sessiz bir şekilde sev. Fela da'iye lil cununi, mecnunluğa ve deliliğe, çılgınlığa gerek yoktur. Femel hayatu, o H gibi çıkmış ama iki nokta koyun üzerine, tay marbutatır, tay marbutadır. Femel hayatu, hayat nedir? Değildir. Siva matarun, siva matarin, evet, muzaf muzafun ileyh, onu göz ardı etmeyelim. Femel hayatu siva matarin. Hayat bir hava alanı, hava alanı dışında bir şey değildir. Evet. Hava alanı dışında bir şey değildir. Uçakların inip kalktığı, evet, uçakların inip kalktığı bir pistten başka bir şey değildir. Gadimune ve mugadirune. Gelenler ve oradan ayrılanlar. Gelenlerin ve oradan ayrılanların olduğu bir hava alanından, havalimanından başka bir şey değildir hayat diyor. Feküllüna zahibune, hepimiz gidicilerdeniz. Ve in ahbebte, sevdiğin vakit, fe'hibbe, sev, bisamtin, sessiz bir şekilde. Fela da'iye lil cununi, deliliğe, çılgınlığa hacet yoktur. Femel hayatu, hayat nedir ki siva matarin gadimune ve mugadirune. Hayat gidenlerin ve gelenlerin olduğu bir hava alanından başka nedir ki diyor. Evet kıymetli dostlar, alt, sol alttan beğenme butonuna basmayı ve videomuzu paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.